Aşkocum ben geldim.
Hoş geldin. Hızlıca konuya mı geçelim?
Hızlıca konuya geçelim. Çünkü geçen sefer biraz galiba etrafında dolana ayrı yaptığımız için bir konu bitmedi. Ve dedik ki bir bölüm daha çekelim. Neden TRT spikeri gibi konuştuğumu bilmiyorum. Bir an önce başlayalım yoksa bu Hazal bitiremiyorum cümleyi. <laughs> Çabuk.
Aileyi çok güzel, bol bol binary ve straight açıklamalarla yaptıktan sonra kavram
Yine ağzın pekmez akıtıyor, tahin akıtıyor.
yani bol ikili cinsiyet rolleri üzerinden analar babalar, kadınlar erkekler olarak anlattıktan ve sürekli ev alanı olarak annenin alanını düşüne düşüne babaya hiç yer vermeye vermeye anlattıktan sonra kendi içimizdeki Ödipus'u mu şey yaptık, ne yaptıysak bitiremedik.
Artık bilemem.
Ne anlattık da valla inşallah iyi bir şeyler anlatmışızdır.
İnşallah.
Bu sefer de seçilmiş aileye geldik. Şimdi seçilmiş aileye de güzellemeler yapacağız tabii ki. Şöyle hoş, böyle hoş diye.
Bunda birbirimizin seçilmiş ailesi olmamızın hiçbir etkisi yok kesinlikle. Hazal'ı övmeye çalışmıyorum ama övebilirim de yani.
Mesela ben sadece şöyle bir şeyle başlayayım. Atanmış ailem seçilmiş aileme dahil pek çok konuda. Yani belli bir yaşa geldikten sonra atanmış ailemi sevdiğimi fark ettim. Gerçekten yani otomatik olarak anne, babam, kardeşim ve sevmek zorundayımdan ziyade bu insanlarla gerçekten iletişimim var. Bu insanlarla birlikte olmayı ve birlikte yaşamayı seçiyorum dediğim bir an var. Ama bundan ayrı olarak bir de hiçbir kan bağı olmaksızın tamamen dostluğa, işte arkadaşlığa ya da partnerliğe dayalı bir aile de oluşturdum.
Hı hı.
Ve bu aile bazen atanmış ailenin üstüne bile çıkabiliyor. Yani çünkü daha daha açık bir iletişim kurduğum bir ailem haline geldi. Daha çok kullandığım, dayanışmayı daha çok örgütlediğim, hani sabırdan ziyade ya da alttan almaktan ziyade anlayış ve karşılıklı iletişimle kurulmuş bir şey gibi geliyor seçilmiş aile ya da benim için bu hale geldi. Ve işin en güzel tarafı seçilmiş ailede bir takım üstüne konulmuş rollerin olmaması.
Şu an tabii insanlar göremiyor ama ben böyle ikili cinsiyet sistemini yakıp yerine kuru domatesli humus koymuş gibi gülümsüyorum sen bunları anlatırken.
Ve seçilmiş aileyle yaşadığın mekan artık evden ziyade, yani bir takım eşyaların konduğu ve içine girdiğin dört duvardan ziyade yuva haline gelmiş durumda. Benim seçilmiş aileyle ilgili hissettiğim ve seçilmiş aileden anladığım şeyler bunlar.
Ya benim için şöyle bir farkı oldu mesela. Yani seçilmiş ailemle yaşadığım karantina süreci, atanmış ailemle yaşadığım karantina sürecinden çok daha farklı. Bir kere bana karşı doğru bir dil kuruyorlar. Bunu böyle altını 8 kere falan çizmek istiyorum. İsmim dahil. Doğru bir dil kurmak yani. Herhalde ne bileyim mesleki deformasyon gibi bir şey yani. Neyi nasıl anlattığın benim için çok önemli.
Ve seçilmiş ailemde böyle bir tavır var. Çok dikkat ediyorlar ve bu beni çok güvende hissettiren bir şey. Daha fazla iletişim kurduğumuzu fark ediyorum. Yani normalde gündelik hayatın koşuşturmacası içerisinde belki senin mesela nasıl hissettiğini, duygu geçişlerini belki bu kadar yakalayamıyordum bile senin. Ne yaşadığını belki bu kadar bilmiyordum bile. Daha bireyselde bir şeyleri toparlıyordum, yaşıyordum vesaire. Ya da ben de keza, sen de benimkileri bilmiyordun. Ama bu süreçte birazcık daha yakından takip eder olduk. Hazal, sesin gelmiyor.
Hala mı?
Ha, şimdi geliyor. Ha, şimdi geliyor. Evet.
Bu sorunu hep sen yaşıyordun. Niye ben yaşadım şimdi?
İşte ya.
<laughs>
Neyse, yaşadığım bütün sorunları yaşamaman dileğiyle aşkocuğum. Devam et, bir şey diyordun.
Devam edeyim, evet. Yani özellikle karantina sürecinde seçilmiş aileme dair fark ettiğim şu oldu. Mekansal olarak birlikte yaşamadığım ve mekansal olarak kurmadığım bir yuvaya sahip olduğumu anladım. Daha çok dile, tabii ki iletişim yöntemimiz dil olduğu için, dil yoluyla yapılmış bir mekanda yaşadığımı fark ettim. Ve tam da senin demin dediğin gibi birbirimizin duygularını daha iyi anlar hale geldik. Çünkü belki daha öncesinde bu kadar yalın bir iletişim kurmuyorduk. Daha fazla uyaranla iç içeydik. Kendimiz de şu anda daha fazla, nasıl diyeyim, bir mekanın içerisindeyiz ve bu mekandan çıkma yolu olarak başka bir mekanı tercih ettik. Ve açıkçası ben bu dilsel yuvada kalmayı daha çok sevdim. Ve sanki karantinada bu seçilmiş ailemle dilsel bir yuvada kalmışım gibi hissediyorum.
Yani bir yandan şöyle de bir şey var mesela, yuva dedin ya, başka başka yuvalar da bulduk kendimize. Yani bazı iletişim kanallarını tercih ederek şu yaptığımız podcast de bir iletişim kanalı aslında. Ne kadar izlendiği, izlenilmediği, dinlendiği, takip edildiği vesaire problem değil. Sonuçta biz içimizi akıtmak için başka bir kanal bulduk ve şu anda da buradan akıtıyoruz. Hani muhtemelen karantina gibi bir süreci yaşamasaydık daha bir 8 sene falan böyle bu şeyi gerçeğe dökmeyecektik ve hoşlanıp hoşlanmadığımızı anlamayacaktık ya da anlama fırsatımız olmayacak. Çok polyannacı da olmak istemiyorum ama yani bizim için böyle güzel bir tarafı var. Yani aslında biraz da bu bence şey aşko. Seçilmiş ailelerimizle mutlu olduğumuzun göstergesi. Çünkü o kemikleşmiş bir kadrosu oluyor bazen ve adını saymadığın için çekindiğin bazı üyeleri oluyor o ailelerin. Ama bazen de böyle şey hissediyorum. Hayır ya, bu halkaya aldığım herkes gerçekten benim için çok iyi hissettiren insanlar. Benim şansım birazcık bu. Yani seçilmiş ailem olarak kafamda canlandırdığım insanlar gerçekten benimle iyi etkileşim halinde bu karantina sürecinde. Bu bana iyi geliyor. Ama tabii bizim bence bu halimizde bir imtiyazlılık hali. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Tabii ki. <laughs>
Yani mental olarak imtiyazlıyız bir kere. Yani ya da ekonomik olarak imtiyazlıyız. Fiziki olarak imtiyazlıyız. Bütün o, yani bu yetiye sahip olmayan insanlar var ya. Atıyorum, benim bir bedensel bir engelim yok sizle konuşmak için. Hepiniz Konuştuğum dili biliyorsun.
Evet.
Hani bir mesela İzmir'deki bir arkadaşımız var mesela bu süreçte yaşayan, bir şekilde dayanışma örgütlemeye çalıştığımız. Hem dil bariyeri var, hem kendi cinsiyet kimliği üzerinden yaşadığı bir takım sıkıntılar var. Hem fiziki bir takım engeller var. Yaşadığı yerin çok güvenli bir yer olmaması ve onun işte trans bir kadın olması, göçmen bir kadın olması ya da belediyeden yardım alamaması mesela. Yani gerçekten beslenmek için bu kadar, yani yemek yemek için bu kadar savaşmak çok aptalca ya. Gerçekten buna mecburuz. Yani bu insan parası olmadığı için bayağı belediyelere gidip bana yardım kolisi verin, bana gıda kolisi verin diyor ve ya sen göçmensin, dur dur sana sıra gelecek falan deyip durduruluyor. Hani bu insanın seçilmiş ailesi olarak bizler mesela, bilmiyorum o bizi bu ailenin içerisine alıyor mu da ben kendimi orada hissediyorum zaman zaman. Ne kadar mesela temas edebiliyorum? Evet, senin bahsettiğin gibi sanal bir yuvamız olabilir ama ben bu yuvadan ne kadar onun hayatını kolaylaştırabiliyorum o bulunduğum yerden. İşte sanal marketlerden onun kapısına paket göndererek. Yani bu sorular bence çok havada kalıyor. Yani çok başka başka kapılar açtı galiba bu seçilmiş aile şeyi benim kafamda şu an.
Yani şu anki o zaman şu bir dert mi? Seçilmiş aileyle aynı fiziki mekanda yaşayamamak.
Bence dert. Çünkü ben o bakkala gittiğimde onunla birlikte eve dönebilirim ve yolda karşılaştığı tacizlere karşı onunla dayanışabilirim ama ben buradayım.
Hı hı.
Yani fiziki olarak bunu yapmam mümkün değil. Onu taksiyle alıp bir markete götürüp alışverişini yapıp taksiyle eve bırakabilirdim. Çünkü başka türlü dayanışmalar örgütlemeye maalesef şu anda bir zemin olmadığı için bu kadar sığ bir şey öneriyorum. Ama mesela bunu yapamıyorum. Hani bu da benim bir fiziki engeli bu işin aslında.
Bu bende başka sorular uyandırdı tabii ki.
Buyurun, buyurun.
Bu noktada sanki yalnızlık, yani seçilmiş aileye sahip olmana rağmen bir mekanın içerisinde yalnız olmanın getirdiği problemleri düşündüm daha doğrusu. Ve insanların bu seçilmiş aileyi kendilerine atanmış aile derecesinde bağlamak için evlenmeye yöneldiklerin fikri aklımda ilk uyanan şey oldu. Yani çünkü Çin'de ve Amerika Birleşik Devletleri'nde boşanmalar arttığı kadar evlenmeler de artmış. Yani insanlar bu <clears throat> seçilmiş aileyle birlikte yaşayabilmek için daha kanuni şeylere doğru yönelmeye başladılar. Ve bir yandan
Çok lazım. Şimdiye kadar çok işlerine yaradı kanunlar. Aile birleştirmek için gene kanuna gitsinler.
ve mesela tek eşliliğin konforuna dönülmeye çalışılıyor gibi. Yani bunun propagandası yapılıyor gibi gelmeye başladı.
Çok güzel söyledin.
Yani çünkü diyor ki onunla tek başına bir evde yaşayabilirsin. Yani onunla tek başına yaşamıyorsun tabii ki. Birlikte bir evde yaşayabilirsin ve birbirinize destek olabilirsiniz. Ama işte daha çok partnerlerinin olduğu bir ilişkiler biçiminde, ilişkiler ağında kendi evinde yaşamak bak ne kadar da yalnız bir şeymiş. Sürekli duyduğumuz cümlelerden biri bu. Ya da Çok fazla partnerin varsa hastalığı bulaştırma, yani koronavirüsü bağlamında söylüyorum. Hastalığı kapma olasılığın daha yüksek, hastalığı bulaştırma olasılığın daha yüksek. Öyleyse kendi güvenin için ve başkalarının da güveni için teke indirmeye çalış bunu. Sürekli böyle bir şey pompalanıyor. Yani mesela benim çıkardığım örnek sanki hani bir işte kocaya sahip olsaydı, açıkçası cinsel yönelimi bilmiyorum, hani buradan isminden ilk olarak atanmış <laughs> cinsiyetini düşünerek şey yaptım, özür dilerim bunun için.
Yok yok, ben söyledim zaten trans kadın dedim ya.
İşte yani Mary bir partnere sahip olsaydı ve o partner onunla yaşayabilecek olsaydı, ekonomik paylaşımı gerçekleştirebilseydi, onunla birlikte işte bir iletişim kursa ve onun mental problemlerine çözüm bulsaydı, Mary için daha kolay bir hayat olurdu. Otomatikman bu şekilde düşünmeye başlıyoruz. Çünkü biz dostları olarak sanki dostla birlikte yaşanmazmış gibi bir iletişim halindeyiz. Ve bize daha doğrusu şöyle, tabii ki yaşarız dostumuzla birlikte ama bize sürekli akan bilgi ağı, bakın kocanız yok, bakın birlikte yaşayacağınız bir sevgiliniz yok, bir karınız yok ve bağlı olduğunuz bir aileyle de birlikte yaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Size otomatikman duygusal ve ekonomik destek verecek bir aileyle de yaşamıyorsunuz. Öyleyse yalnızken çok yalnızsınız.
Evet. Ya şuraya mesela şöyle bir şerh düşmek lazım bence. O az önce bahsettiğin çok aşklı ve çok eşli yaşamlarda kurulan bir etikten bahsettin ya, işte insanların tek eşliliğe yönelmesi ve çevresindekileri ve kendilerini korumak açısından bir şeylerden uzak durması, yani birçok insanla etkileşime girmekten uzak durmasından bahsettin. Burada ima edilen şu değil işte. İzem'in çok güzel bir söylemi vardı. Hani çok aşklılığı etik kuran, yani adı adil kuran, tek eşliliği de adil kurar diye. Buna çok katılıyorum ben. Çünkü şöyle bir şey var. Burada tek eşli olduğunda daha az risk grubundasın ya da insanlara işte koronayı bulaştırman ya da çok aşklı olmak işte risk grubuna girmektir, bilmem ne yapmaktır. Aslında söylem bu değil. Mesela şeyden bahsetmiştim, bir sürü yerde bununla karşılaştığından, bu haberle, YouTube kanallarında, şurada burada bir sürü insanın, bir sürü kişinin çok aşklı partnerlerinin biraz daha kendini çektiğinden. Bu noktada aslında bu kişinin etiğinden bahsediyoruz artık. Şunu mesela düşünmek istiyorum. Benim annem ve babam işte tek eşli insanlar. Babam gerçekten böyle tavaf ediyor yani. Bulunduğumuz ilçeyi tavaf ediyor ve eve gelip hiçbir şekilde bütün ısrarlara rağmen hiçbir şekilde ellerini ellerini yıkamadan orayı burayı mıncıklıyor falan. Ve ben kalkıp böyle psikopat gibi şeylerle siliyorum. Bir şeylerle siliyorum. Çünkü gerçekten artık o mantık şeyini kaybetmiş durumdayım. Mesela babamın tek eşli olmasıyla etik bir çok aşklının yaşam biçimi. Hadi bakalım. Hani bu şey gibi işte HIV pozitiflere dair bir ön yargı vardır ya işte. Aman HIV pozitifli biriyle sevgili olmam. Aman HIV pozitifli biri şöyle yapabilir, böyle yapabilir. Ya ayda bir kere pediküre gidiyorsun bacım. Nereden biliyorsun oradaki aletlerin sürekli dezenfekte edildiğini?
<laughs>
Yani Bu değil ya. Bu işte fobilerin böyle çok güzel böyle köpür köpür geldiği yerler yani buralar.
Bir yandan da sanki insanların tek iletişim yolu partnerlikmiş ve hastalık da hep buradan bulaşıyormuş. Yani yine ben hala korona karantinasında olduğumuz için bu bağlamda düşünmeye devam ediyorum. Bu virüs buralardan bulaşırmış gibi bir durum var. Ama sen arkadaşlarınla buluştuğunda ya da senin babanın durumunda dışarıya çıkıp bir sürü insanla bir şekilde o sosyal mesafeyi yakalayamadığın yakınlıklara girdiğinde sen yine aynı şekilde kendi tek eşini aynı ihtimale sokuyorsun. Yani yine hasta olma oranını arttırıyorsun onun. Hani bu durumda çok eşlilikten tek eşliliğe geçiş bir yol değil.
Evet.
Ama bir yandan da şu üzücü oldu. Kolileşmeler düştü.
<laughs> Bunu bana bakarak söylemem beni çok üzüyor.
Yani <laughs>
Düştüm.
bu evlilik başvurularının artışıyla birlikte şöyle bir durum da var. Mesajlaşmalar artmış mesela. Önceden insanların organik olarak tanışmaları diye bir şey vardı. Yani organik olarak tanışmaları, dip dibe oturup sohbet etmeleri, hani flörtleşmenin biçimi değişti ya, tanışmanın biçimi değişti. Artık sanal ortamda tanışmak daha güvenli hale geldi. Ya da sanal ortam üzerinden flörtleşmek, oradan iletişim kurmak daha güvenli görünür hale geldi. Çünkü her türlü temas, bu aranızda işte 1,5 metre ile 4 metre arası değişen sosyal <laughs> mesafe şeyini hangisi doğru hala belli değil. Neyse, bu mesafeyi koruyamadığın her iletişimde eşittir korona kapabilirim durumu var. Bu durumda insanlar daha güvenli yerlere yönelmeye başladılar ve bu güvenli yerler sürekli araya bir medyumun girdiği yerler olmaya başladı. Yani ne bileyim, insanlar sevişmekten cinsel hastalık kaparım diye değil, korona kaparım diye korkmaya başladılar. Yani bu çok garip.
Evet ya.
Senelerdir arkadaşlar böyle cinsel yolla bulaşan hastalıklar var, korunun falan diyorduk. Korunma da kalmadı gerçi, o da ayrı bir konu ama seks bitti yani.
Evet. Mesela burada çok çok güzel bir yere girdin ama çok da giremeyeceğiz galiba.
<laughs>
Sürenin de sonuna geliyoruz. Seks bitti dedin ya mesela, seks işçileri ne yapıyor burada? Çünkü ne kadar bitti? Yani bitirildi mi? Bu insanlar nasıl yaşıyorlar? İşte mesela çeviri kolektifinde yer aldığım bazı Avrupa'daki STK'lardan bir şeyler geliyor ve işte seks işçilerine fon oluşturduklarını ve işte başvuru açıyorlar falan. Ya böyle Türkiye'deki seks işçileri ne yapıyor mesela? Kaçı çalışabiliyor? Kaçının birikimi var? Hani ay ne kadar da imtiyazlıyım dediğim bir gün daha gerçekten politik limonculuk yapmayayım diyorum, yapmayayım diyorum, yine yapıyorum yani yapmak zorundayım çünkü. Ama yani bu evet yani seks işçilerinin yaşadığı bambaşka bir şey var. Bir de bu seks işçilerinin müşterileri kimler mesela? Bunlar hep araştırılsın, bunlar bulunsun.
Tabii ki.
Çok açık fobik Ben onları tenhada kıstırırım mesela.
Yani şu anda kuaföre giderken mesela sürekli gösterilen, en azından haberlerde gördüğümüz şey işte çok sert bir randevu düzeni olacak, <clears throat> insanların bilgileri not edilecek gibi şeyler ve insanlar bunda güven duyuyorlar hatta. Evet, ismim yazılsın, ben de başkalarınınkini bileyim, bir hastalık durumu olursa nereden geldiğini bileyim, kimden ya da kimlere bulaştırılabileceğinin kaydı tutulsun gibi bir dert var. Ama bir yandan da bunu bütün iş kollarına uygulayamazsın. Çünkü insanlar seks işçilerine nasıl diyeyim, gittiğinde diyeyim artık, başka bir şey cümle aklıma gelmedi. Oraya ismini vermek istemeyecek. Çünkü anonimlik orada daha önde gelen bir şeydi.
Tabii.
Ya da daha kötüsü oraya fake isimler verecekler. Ve bu daha da kötü bir sorun haline gelecek. Çünkü bir hastalık bulaşma durumu olduğunda artık kimseye ulaşılacağı bilinmeyecek. Çünkü müşteriye dair bilgisi elinde olmayacak.
Geçen gün bununla ilgili bir şey okudum işte 3 sanırım 3-4 seks işçisiyle bir görüşme yapılmış ve işte bir tanesi diyor ki yani zaten diyor biz diyor bu pandemi salgından önce zaten insanları korunmaya yönlendirmekte inanılmaz güçlük çekiyorduk. Şimdi mümkün değil yani diyor. Ben diyor hani oturup anlaşırken daha işe başlamadan önce ön görüşmede bu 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 olacak diyorum ama işe başladığımız zaman bütün koşullar değişiyor ve bana zorbalık yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ama bir şey olsa yarın öbür gün hani ilk bileceği kişi de muhtemelen müşterisi olduğu seks işçisidir falan.
Evet.
Hani saçmalık, saçmalık. Ay neyse.
Seks işçileri konusu gerçekten bambaşka bir konu. Hani domestik haller bakımından ne yazık ki bizim imtiyazlı olduğumuz ve ancak okuduğumuz ve dinlediğimizden bildiğimiz bir konu.
Evet.
İstersen bunun içine çok dalmadan, çok da üstüne fikir yürütmeden burada bitirelim domestik halleri.
Tabii ki. Evet, evet. Evet aşkocuğum.
Tamam o zaman. Haydi bir sonraki.
Domestik bir halden o zaman veda ediyoruz.
Evet.
Domestik halimiz burada sona ermiştir.
O zaman kapı kolları silmeye doğru yönelelim.
Evet.
Haydi. Öpüyorum seni.
Görüşürüz.